Evet arkadaşlar, ikinci bölümde sizlerleyim. Bir önceki bölüm biraz uzun sürdü. Bu o kadar uzun sürmeyecek, emin olabilirsiniz. Bugün şu anda planladığım şeylerden bir tanesi bir şehre ulaşmak. Sanırım buraya gideceğim. B1'deki şehre ulaşmaya çalışacağım. Bakalım. Parti parti yolda bir şeyler yaşarsam eğer bir problem, ne bileyim hani bulduğum güzel bir şey olursa o kısımları alırım ama öbür türlü videoyu kesmiş olacağım. Şehirde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şansıma daha yol üzerindeyken bir köy buldum. Küçük bir köy buldum. Şöyle yapayım daha güzel. Evet. Burada da araba buldum açıkçası çok mutluyum. Bir de bir tane küçük bir kasabadan geçerken tabanca susturucusu buldum. Direkt şişe susturucuyu bıraktım. Hadi bakalım arabamızı kontrol edelim. Umarım iyidir sağlığı. Bataryası sıfır gibi duruyor. Çok küçük bir çizgi var orada. Bir çalışırsa alternatör doldurur ama. Hadi oley be. Oley be. Bana hiç durmadan gaza basmam lazım. Evet, dolmaya başladı. Çok güzel. Eğer farları falan açık unutursam geçmiş olsun. Fabrika mı? Bacası var, evet. Dışarıdan göstereyim. Hiç yol mol dinlemeyeceğim. Oo, askeri üs bile olabilir o. Evet, sanırım askeri üs gibi bir şey. Nöbetçi kuleleri var. Buradan harika loot çıkar ama girmek istemiyorum. İstiyorum. Güzelce kapatalım. Evet. Silahımızı elimize alalım. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum da mekaların adım sesleri geliyor. Meklerin. Dum dum dediğim devasa robotlar. Görürlerse geçmiş olsun. Dikkatli olmakta fayda var. Üst kata çıkabilirim sanırım. Şurada kilitli iki tane yerim var. Silah, şarjör, mermi vesaire çıkabilir. Bunun için yavaş yavaş buradan gidelim. Bant yaramaz. Bant ve ne demiştim ben buna? Rex diye çevirmiş. Oyun tam Türkçesini çevirmemiş ama az önceki bir önceki bölümde ne diye çevirmiştim? Bez parçası, bez parçası, evet. Evet, paşamı uyandırdık.
Görünüyor şu anda, yürüyor robot. Ama benim duyduğum bu tarafta. O değil, o farklı robottu. Kalan kilitlerimizi açalım. Envanterim biraz kısıtlı. O yüzden arabaya git gel yapabilirim. Oh, Deagle 50 kalibre. Mermisini de bulmuştuk bunun. Altın bir de. Bir tane daha mı? Yok, yerdeki. 22 kalibre izli mermi. Alalım, kalsın üstümüzde. 9 mm bunlar. 9 mm, 22 mm. Deagle yerde kaldı ama envanterimde yerim yok diye alırım sonra, giderken elimde tutarım onu. Çantamda yerim yok çünkü. Bu ne? 45 kalibre. Güzel. Mermi sayımız arttı. Şunu ben elime alayım. Mermisi yok ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hızlıca arabama bırakayım bunları. Deposuna. Depola, evet. Oo. 3 mermi harcadık. Kaç mermimiz kalmış? 9. 13 mermi alıyormuş tabanca. Şarjör değiştiremiyorum. Çünkü ekstra bir şarjörüm yok. Nerede bu? Üst katta bu herhalde. Evet, üst kattaymış. Sesi geliyor ama nerede olduğunu bilmiyorum ki. 7 kaldı değil mi? Evet, 7 kaldı. Şarjörü çıkartalım mecburen. Dolduralım. Şarjörü tekrar takalım. Bu kadar gerçekçi mekaniği olan oyunu da dışarıda oynamak mantıksız. Sadece araç kullanımı haricinde. Araç kullanırken de baş dönmesi yapmasın diye dışarıdan kullanıyorum. Duydu duydu duydu. Koş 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 koş. Yakaladım. Tabii şimdi kıyafetlerimiz böyle olunca haliyle kamuflaj etkimiz de kalmıyor.
Saklanacağım umarım. Bir an önce döner gider de. Yok. Benimki daha iyi. Abi niye ateş ediyorsun? <clears throat> Görebiliyor muyum buradan? Evet görüyorum. Bunları öldüremiyoruz diye biliyorum. Açıkçası öldürmede çalışmıyor. Benim mantıklı yok. O beni görüyor ki oradan. Şimdi buradan buraya kaçarsam diğerinin dikkatini çektiğim için sanırım buradaki depolara ulaşabilirim. Evet, diğeri de oraya gidiyor. Görmedi beni. Eski konumuma gidiyordur. Kovalamacı oynuyoruz açıkçası ya. Oo. Hayır, kasklı bunlar, güçlü zombiler. Askeri bina burası. Kafadan iki yiyor bunlar. Hemen arayalım üstünü. Geliyor. Çok uzakta. Denesem miydi? Denesem vurdum da. Binanın dışında da var. 14 mermi. Bitince biz de bitiyoruz. Çıkış yeri vardı. Şuradan çıkarım. Arabama ulaşırım. Nerede çıkış yeri ya? Ters. Kafam karıştı. Doğru, ben buradan girmiştim. Robot gelmeden binanın arkasından. Karakterim koşma özelliğini biraz arttırdım, geliştirebildim. O yüzden uzun menzil koşabiliyorum. Ağırlık da olsa üstünde. Yani çok çok da fazla ağırlık yok da. Yine de koşabiliyorum yani. Şu eşyaları depolayacağım, depolayayım. Çalışacak inşallah. Bataryası zayıf ya. Marş basmıyor. Gördüm dumanını. Bu önceki hatta mı? Bir sonraki değil. Bunların süreleri var. O süre içine gitmezseniz patlıyor. Wow, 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 wow. Arabanın sağlığına bakmam lazım. Sağlık tehlikeli. Yakıt da çok az. Sağlık da az. Batarya zaten hiç yok gibi. Evet, geldim. Umarım vaktinde gelmişimdir. Hayır hayır, ışığı açık unuttuk. Işığı açık unuttuk. Geri lambası yanıyor ya. O bataryayı tüketiyor. Vitesi ileri takalım. Tamam. Çalıştırmaya gerek yok.
40 saniye. Koş. 40 saniyede mümkün değil. Orada kutular açamam. 30 saniye kala alarm veriyor böyle. Çalış artık hadi. Hadi. Hayır. Eşyalar gitti. 2 dakika önce gelmiş olsam denerdim de. Diğer airdrop'a gidelim. Evet, patladı. Sağlık olsun ya. Diğerine gideriz. Diğerinin daha vakti vardır. Bu çok oldu çünkü düşe. Evet, dumanı da gördüm. Yol molu hak getire. Yoldan çıkınca da kontrolü kaybediyorsunuz. Arabaya hasar veriyor ama olsun. Havaalanı burası. Evet. Belki buraya da girerim. Evet, 15 dakikamız var. Güzel. Şimdi HUD'u açacağım. Görelim diye neyle uğraştığımızı. Ohohoho, gece görüş kamerası. Kafamda. Oo, çok parlak. Son kasamız. Yani diğerine ne güzel silahlar vardı ama. Pompalı sonunda. Var mı buraya? Yok, sığmaz. Şuraya bırakıyorum ya, çok ağır kalıyor. Pompalıyı sırtıma alacağım. Saçmaları boşaltalım. Kullanacağım çünkü bunları. İçinde mühimmat yok. Evet, harika. Herhangi bir ışığı açık bırakmadık. Güzel. Evet, silahımız da dolu.
Silah tutukluk yaptı. Hayır. Kalkma sakın. Hasar aldık ama. Çok almadık gerçi. İki tane yapıştırdı. Hemen saralım yaralarımızı. Evet, gayet güzel oldu. Sanırım bugünlük burada bırakacağım. Güzelce arabamızın yanında da bir poz verelim. Böyle yapalım. Gözlüğü taktık, gözlüğü çıkarttık. Evet. Bölüm 2'nin sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.